Yağdanlığımız çok gördüğünüz gibi yağlı. Bunu temizlemek için bulaşık deterjanı, bir çay kaşığı, bir çay bardağı su, bir de ıslak mendil. Islak mendil yoksa havlu kağıt da olabilir. Yağdanlığın içine ıslak mendili koyuyoruz. Ben deterjanı bu şekilde dökemeyeceğim için bunu alıp içine koyuyorum. İçine koyduktan sonra suyumuzu boşaltalım. Ve çok güzel bir şekilde çalkalayalım bu şekilde. Çalkalama işi bittikten sonra içindekini dökelim. İyice temizleyelim. Ve su ile durulayalım. Yıkadım, yani duruladım ve kuruttum. Gördüğünüz gibi ilk alınmış gibi yepyeni. Siz de deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlara yaz yazarsanız çok mutlu olurum. Yani işe yaradı ya da yaramadı. Çünkü inanmayabilirsiniz. Belki yeni aldınız, koydunuz da diyebilirsiniz. Ama şekil görünen bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.